Ben biraz şeydim böyle. Hatara huturu.
Hı.
Ben senin bildiğin çıt kırıldım kızlara benzemem. Dağıtırım senin suratına. Ha. Öldürürüm seni. Oha! Yavaş ay yavaş, insan var burada be.
Şu hale bak. Adamları dövecek, şuna bak.
Ya aslında ben kendi içimde çok kapalıydım.
Kız kendi halinde sert bir tip. Öyle çok sosyal falan da değil.
Pantolon falan giyerdim, ederdim, hiç etek giymezdim. Bir etek giy, bir bacaklarını göster, bir şey yap, bir böyle bir allık sür çık falan.
Git de aynaya bir bak. Kendini zorla çirkin ördek yavrusuna benzetmişsin. Git!
Ben kendi kendime çok muhafazakardım.
Ece ya. Ece gerçekten bu ne? Kimse böyle düğüne gider gibi makyaj yapmıyor. Sil şunu.
Topuklu ayakkabı giymemişim hayatımda.
Ya sevmiyorum, beceremiyorum. Ben o kokoş kadınlar gibi değilim. Tıkır tıkır yürüyemiyorum böyle.
Onu da sonradan yine kendi kendime açtım.
Allah Allah. Aşman gerek.
Aynen.
Teklifinizi kabul ediyorum.
Daha önce de söyledim, oyun falan yok. Sen can yakmak istiyorsan böyle kaçıp saklanarak bunu yapamazsın. Bu işi yapacaksın.
İnatçı bir yapıya sahipmişsin.
Evet.
Çok inatçı. Helal olsun, gerçekten çok inatçı.
Peki sporla da ilgilenmişsin.
Ben spor akademisi mezunuyum yalnız. Hatırlatırım.
Ben de tek kızdım galiba. Egemen, hiç unutmuyorum adını.
Yaz Egemen iddiası. Basketten anlıyorum diyorsun yani.